Maalesef hastanızı bugün göremezsiniz.
Ama bugün ziyaret var sanıyordum.
Evet var. Ama doktor görüş için hastanıza izin vermemiş. Dosyasında öyle bir not yok.
Yok yok olmaz. Benim bugün görmem lazım karımı. Kızını çok özlemiştir, merak etmiştir bizi. Peki doktor nerede? Kendisiyle ben konuşsam? Hani unutmuştur belki notu yazmayı.
Doktorunuz bugün nöbetçi değil ama nöbetçi doktor burada.
E tamam, ben de onunla konuşayım, izin alırım.
Üzgünüm, karınızı görebilmeniz için doktorunuzun izni şart. Yani nöbetçi doktor da size aynı şeyleri söyleyecektir. Siz en iyisi yarın gelin. Doktoruyla da konuşmuş olursunuz.
Uygar Bey'le konuştum. Şikayetimizi geri çekti. Birazdan Nihan'ı bırakacaklar.
Bu zaten en başta yapman gereken şeydi. Seni tebrik etmemi istiyorsun şimdi.
Bir öpücük fena olmazdı.
Benim kızgınlığımı geçirmek için değil, oğlunun annesini mağdur etmemek için yapman lazımdı. Sen de biliyorsun yanlış davrandığını. Yaptıklarına kızıp üzülüyorsun, biliyorum bunu. Ya da ben öyle düşünmek istiyorum.
Bugün öğleden sonra sizi eve bekliyorum.
Elbette. Yüz yüze konuşmamız daha doğru olur.
Her şeyi ince ince konuşalım cancağızım.
Tabii siz hiç merak etmeyin.
Daha sonra da bir an önce işe başlayalım. Fazla vaktimiz yok. Sizi bekliyorum. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Hoşça kalın.
Çok meşgulsünüz bakıyorum. Sabahtan beri telefon kulağınızda. Nedir bu ince ince konuşulacak iş? Bizim de haberimiz olsun değil mi ama?
Ah, bir yaşıma daha girdim. Şimdi de telefonlarımı dinleyip utanmadan bir de kimle konuştuğumu mu soruyorsun? Şeref kızım, haddini aşmaya başladın, bunu bilesin. Ayağını denk al.
Siz haddinizi aşmayın diye yapıyorum bütün bunları. Kimin haddini aştığı, hatta aştıkça battığı ortada.
Utanmaz arlanmaz kadın.
Seher, ne işin varsa bırak. Hemen bana bir kahve yap.
Yanlış bir şey mi yaptım?
Yok kızım, sana kızgın değilim. Asabımı bozanlar başka. Hadi kahvemi yap, odama getir. Sakinleşmem lazım.
Hemen getiriyorum Şeref Hanım.
Ha, unutmadan. Bugün Dilruba Hanım'ın misafiri gelecek. Gelince haberim olsun. Bir merhaba diyelim. Ayıp olmasın değil mi ama?
Peki.
Merhaba İlker Bey, ben Gümüş.
Merhaba Gümüş Hanım.
Nasılsınız? Nihan nasıl, var mı bilginiz?
Nasıl olabiliriz ki Gümüş Hanım? Biliyorsunuz perişan olduk.
Gerçekten böyle olmasını hiç istemezdim.
Ben de. Şu anda karakoldayım. Mehmet şikayetini geri çekmiş. İşlemler bitince birazdan Nihan'ı çıkaracağız.
Ciddi misiniz? Hemen çıkacak olmasına çok sevindim.
Şuradan bir çıkarsam ben de çok sevineceğim.
İlker Bey, sizden bir şey isteyeceğim. Nihan'a bugün Mehmet'in iskeleye gelmesinin benimle bir ilgisi olmadığını söyler misiniz? Beni takip etmiş galiba. Gerçekten ben hiçbir şey söylemedim.
Biliyoruz Gümüş Hanım. Mehmet'in sizin sayenizde şikayeti geri çektiğini de biliyoruz. Bize destek oldunuz, sağ olun.
Önemli değil. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler. İyi günler.
İlker Bey, bakar mısınız?
Geliyorum.
Aa, aman Allah'ım şu hale bak. Oğlum hasta mı edeceksin sen bu çocuğu?
Neden hasta olsun Şeref Hanım? Ne yaptım ki?
El kadar çocuğu yazlıklarla sokağa çıkarmışsın. Bu havada bu kıyafet olur mu? Ay donmuştur bu çocuk. Yaka bağır her yanda. Evladım, anlıyorum ben seni. Ama bu çocuğa tek başına bakamazsın. Onun ihtiyaçlarını anlayamazsın bile. Annesi gelene kadar bizim kızlar baksın. Yalıda kalsın.
Yok. Teşekkür ederim Şeref Hanım. Ben kızıma bakarım.
Bakarsın ama ancak bu kadar. Yardıma ihtiyacın var. Bırak da yardım edelim. Seher! Seher!
Şeref Hanım, teşekkür ederim. Gerçekten gerek yok.
Seher gelsin alsın kızı. Seher duymuyor musun?
Şeref Hanım, yalvarırım yapmayın. Bir tek o kaldı. Kızımı benden almayın.
Peki. Ama gece gündüz bir şeye ihtiyacın olur, saat kaç olursa olsun Seher'e haber ver.
Hı hı. Sağ olun Şeref Hanım.
Hadi. Şimdi götür çocukcağızı eve. Üstünü başını değiştir. Hasta olmasın bizim yüzümüzden.
Hemen, hemen değiştireceğim Şeref Hanım. Gel kızım.